Esselamu Aleyküm, merhabalar. Kuran Aşıkları YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim Öğreniyorum adlı video serimize devam ediyoruz. Bu dersimizde cezim yani sükünden bahsedeceğiz. Cezim harfin üzerine yazılan küçük daire biçimde bir işaret, şu şekilde bir işaret yuvarlaktır ve harflerin hareketsiz okunmasını sağlar. Harfleri birbirine birleştirir. Harekelerimiz bizim 3 taneydi. Esre, üstün ve ötre, üstün, esre ve ötreydi. Bunlar E, I, U şeklinde okunurken cezim yahut da sükun dediğimiz bir işaret geldiğinde artık o harekeli okunmaz. Bir önceki harfe katacağız. Bir örnek üzerinden yapalım. Elif ve nun harfimiz olsun. Elif'in üstünde üstün var. Nun harfinde hareke yok. Cezim var. Nun harfini sakin okuyacağız. N. Bir önceki harfimize bağlayacağız arkadaşlar. N. Bu şekilde olmuş olsaydı biz bunu ele diye okuyacaktık değil mi? Normalde ele. Harekeli çünkü üstün harekeli ama lam harfin üzerine biz cezim koyarsak el, el şeklinde okuyacağız ve bunu hareket okuyacağız. Bir önceki harfe bağlayacağız. Şimdi bununla ilgili örnekleri okuyalım beraber. Şimdi ilk örneğimize bakalım. Elif ve nun harfi. Elif'in altında esre olduğu için i sesi verecek. Nun harfinde cezim var ve hareket okuyacağız. İn. Bunu okuyalım. Lam harfi ve nun harfi. Bunu da aynı şekilde lam harfinde üstün olduğu için e sesi vereceğiz. Nun harfinde hareket olmadığı için hareket okuyacağız. Len. Nun harfini bir önceki harfe bağlayacağız. Len. Kün. Hüm. Kul. Anhü. Keyfe. Hamdü. Enti. Nahnu. Burada görüyoruz arkadaşlar. Bu harflerin üzerinde cezim var. Yani hareket okuyacağız. Keyfe. Böyle birbirine vurup biraz vuracağız bir önceki. Keyfe. Hamdü. Enti. Bir önceki harfe bağlıyoruz ve onu biraz vuruyoruz. Harfleri birbirine vurduruyoruz arkadaşlar. Nahnu. Enzele. Ursile. Hayra. Gaybi. İclis. Bakalım bu örneğimize tekrar arkadaşlar. Cim harfinin üzerinde cezim var. İc. Bir önceki harfe vuruyoruz. İclis. İclis. Bu şekilde okuyacağız. İftah. Muflihu. Len tencaha. İstektebe. Meseluhum. Lem yelid.
Lem tekun liyenfa'akum enzerte aleyküm. Burada cezimleri görüyoruz arkadaşlar. Hareket okunuyor, birbirine harfleri katıyor, birbirine birleştiriyor. Aleyküm şeklinde okunuyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimiz olan şeddede görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.